Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bu devasa bir namlusu olan e, Fransa'nın yedi nokta yedide bulunan A M X elli Surbaissé ile oynayacağız. E, burada kocaman yüz yirmi milimetrelik bir topumuz var demiştik. E, bu topumuz da iki yüz doksan sekiz milimetreye kadar e, delebiliyor ki bu yedi nokta yedide e, bayağı iyi. E, ama her zaman dediğim gibi burada iki yüz doksan sekiz delmesi oyunu oynadığınız e, esnada da her yerden deleceği anlamına gelmiyor. Yine çok saçma yerlerden sektiği de oluyor ya da delinmediği de oluyor. E, tabi e, tankımız bu kadar e, güçlü gibi görünse de e, taret ve gövde zırhı gördüğünüz gibi doksan taret zırhı var, e, altmışta gövde zırhı var. Herhangi bir şekilde ekstra bir zırhı bulunmuyor. Böyle anadan doğma bir şekilde oynuyorsunuz. Tek bir iyi kısmı var. O da e, yeniden yükleme hızının altı saniye olması. Tabi bunun düşük olması oyunda e, bizlere bayağı avantaj sağlıyor diyebilirim. E, ama e, taretinin ve gövdesinin de zayıf olması neredeyse herkesten tek yediğimiz anlamına geliyor. O yüzden oynarken de dikkatli olmakta e, fayda var arkadaşlar. Şimdi oynanış videosuna geçelim. Evet, A M X elli ile başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ilk girişte bahsettiğimiz bu e, taret ve gövde zırhımız, yani dandik zırhımız, iyi bir şey diye şey yapmayın. E, bakalım oyun içinde nasıl bir performans gösterecek bize. Tek kepli bir haritadayız. Şöyle sağa doğru bir ilerleyelim. Zaten normalde de hani bu haritanın bir de üç kepli versiyonu oluyor. Ben her zaman yine bu aynı yere gidip bu taraftan başlayınca burada oynuyorum. Çünkü karşıdan direkt geldikleri için çok rahat bir şekilde de vurabiliyoruz. Ben bir çekil şuradan, salak salak ne yapıyorsun? Evet, bir T otuz iki, bir an otuz dört diyecektim. İlk kilimizi alıyoruz. Tabi üç yüz milimetreye yakın bir delişimiz var. Bir tane daha.
Bu biraz yamuk gitti. Şu aşağıda da bir T yirmi dokuz bize ateş etti ama çeptelemedi. Gene aynı yerden onu da alıyoruz. O da T yirmi altı E beşmiş bu arada. T otuz iki değil. Bakalım şu aşağıda bir T yirmi dokuz var. O biraz sıkıntı. Evet, bakmıyor. Çok güzel. Evet. Ona da bayağı bir güzel hasar bırakıyoruz. Tabi ama patlayıcılı mühimmat olmadığı için direkt deliyor, geçiyor. Şarapnel parçasıyla artık kaç kişi ölürse. Şu aşağıda bir T kırk dört var. O da inatla orada duruyor. Sağlı sollu. Bakalım burada dayanmaya çalışıyoruz. Yine çöp bir takıma da düştüğümüz için gördüğünüz gibi hepsi ölmüş. Base'den teker teker geliyor. Bu ne? Bir I S. O da I S iki bin dokuz yüz kırk dört herhalde. Oo, güzel. Güzel. Adam güzel denedi ama maalesef. Allah'tan yeniden yükleme hızımızdan altı saniye biraz böyle ona da güveniyorum. Burada bir jumbo var. Gel bakalım jumbo. Kaçma. Yapma, geliyor. Yapma be. Ulan kısa alanda güzel manevralar yapıyordum da. yirmi tane geldi. Neyse, yedeğimiz var. Yedeğimize devam edelim. Yani <clears throat> tabii şey doksan falan gösteriyor ama e, taretimizin zırhı oyun içinde dediğim gibi e, çekiyor yani sektiriyor. Bütün hepsi e, delip geçmiyor. İyi ki konuşuyorduk. Lavuk o da köşeye geçmiş baksana. Evet, neyse ikinci oyundan devam edelim. Evet, ikinci oyunla da başlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer ilk çıkışları kestim. Böyle biraz daha ortadan başladık. Evet, şimdi karşımıza biri sis attı geldi. Şöyle bir solumuza doğru bakalım.
Ondan sonra şu sit atan arkadaşı bir vurmaya çalışalım. Bu da kaçtı mı, burada mı duruyor derken çevir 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 çevir. Wow, çok kötü bir yere attım. Neyse benim altı nokta altı sıfır saniye bir şey olmaz. Çok güzel. Bir de sağ aynısını. Kıpraşma. Çık hadi. Evet, aferin. Akıllı adam, görüyor musun? Akıllı adamı her zaman sevmişimdir. Var mı buralarda gelen? Şöyle aradan bir keselim. Kimse yok lan. Aha yedik. Nereden geldi? Çevir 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 çevir. Yapma be. Lan orada patlayacaksın işte ya. Bak gene demin vurduğum şey. O Tiger on buçuk olan Podolski diye. Şimdi geliyor. Aha uçak geliyor. Şimdi gidelim bakalım bu demin bizi vuran o Panter iki nerede? Böyle şeylere bak çok uyuz oluyorum. Şimdi ilk başta ben seni vurdum. Ondan sonra niye sen beni bir daha gelip vurmak için arıyorsun? Şimdi aynısını ben de sana yapacağım. Eninde sonunda çıkacağım bir yerde. Bak birini daha vurdu. I S dört M'i vurdu. Abi Tiger. Öst. Dağlara taşlara gitti. Aha yak Tiger geliyor.
Çok güzel. Bak demin de mesela bu Panther ikiye aynısı olması lazımdı. Çaprazdan vurdum işte. Yarıp geçecek orada. Aha. <laughs> Önüme düştü vallahi. Evet merhaba Podolski. Yaz kardeşim. Hadi ya, biri kaçtı ama yakalayamadık. Tüh. Şöyle bir tur bekleyelim. O nereden geldi lan? Önden mi atıyor lan biri? Bak sağımda biri var, o da paletimi atıyor herhalde. Kim lan o? E oğlum benim paletime ne oldu lan durduk yere? Allah Allah. Enteresan. Şöyle bir ilerleyelim. Ama o Jagdtiger'ı güzel vurdum ha. Gerçekten. O da vurunca tam namluya denk geldi. Şey namlu demişim, mühimmat. Patladı gitti vallahi. Oo bak bu Podolski gene geldi. Ha orada. Dur bakalım nereden çıkacak. Bu kaşınıyor bu adam ya. Vallahi bak. Neyse eninde sonunda bir yerden çıkacağım. Ben de seni vuracağım. Hadi şu sis bir gitsin ya. Şöyle bir dolaşalım çevreden. Neredesin lan? Aha karşıda. Çok güzel. Evet. Bir daha yazalım. Sen at gibi beni ararsan ben de seni elli sefer vururum lavuk. Baksana dört dört kilo almışım. üçü onu vurdum.
Neyse şöyle bir ilerleyelim. Şu Ho, Ho'yla da kim oynuyorsa bak herkes vurdu la adam. <coughs> Aha bizi de vurdu. Ay senin uçurduğun uçağı ben. Evet, oyunda da biraz e, Podolski arkadaşımızla da iddialaşsak da e, sonunda e, başka birisi hortumla geldi, bizi vurdu tepeden ve oyunu bitirdik. Yani güzel bir e, video oldu. Dediğim gibi e, bu taretinin ve gövdesinin zayıf olması oyun içinde de biraz sıkıntı oluyor ama e, namlusuyla bu açığı kapatmaya çalışmışlar diyebilirim. Yani biraz daha e, zırhlı olsa ya da zırhı kalın olsa yani baya baya güzel işler yapabilir. E, ama maalesef tankı bu şekilde üretmişler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.